Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Aa, abla bak güneş ne kadar güzel. Keşke uzaya gidebilsem de güneşi yakından seyredebilsem.
Hazır mısın kardeşim? Gözlerini kapat ve üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Wow, burası neresi böyle?
Wow, burası da neresi böyle? Ablacığım burası neresi?
Canım kardeşim, burası uzay.
Peki bunlar ne?
Bunlar gezegenler.
Aa, hatırladım. Ben bunları okulda öğrenmiştim. Acaba ben mi sana anlatsam?
Olur. Hadi anlat. Ben sana sadece biraz güneşten bahsedeyim. Bak Allah ne güzel yaratmış bunların hepsini. Güneş normalde bir yıldız.
Nasıl bir yıldız ki, yuvarlak bir şey bu. Yıldıza hiç benzemiyor.
Canım kardeşim, bu aslında bir tane ateş topu.
Nasıl ya? E, hiç e, niye renkli ki? Kırmızı olması gerekmiyor muydu?
Hayır, sarı ve turuncu karışımı bir rengi vardır güneşin. Buradaki gördüğüm bütün gezegenler güneşin etrafında dönüyor. Biliyor muydun bunu? Allah hepsinin ayrı bir düzen yerini yaratmış. Ne güzel değil mi?
Evet. Aa, şimdi hatırladım. Ablacığım, bu gezegenin ismi Merkür. Güneşe en yakın ve en sıcak gezegendir. Bu da Venüs. Onun bulutları vardır. Ve ikinci gezegendir. Aa, abla bak bizim gezegenimiz Dünya. Biz burada yaşıyoruz.
Evet, dağları var dünyanın değil mi?
Evet, canlıların evi. Bu da Mars. Çok soğuk bir gezegendir ve kızıl gezegendir. Abla bunu da sen söylesen.
Tamam, bu Jüpiter'dir. Gezegenlerin en büyüğüdür.
Evet, gerçekten kocaman bir gezegen.
Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı döner. Hadi bunları da sen söyle.
Tamam. Bu Satürn. Bu gezegenin halkaları vardır. Bu da Uranüs. Çok soğuk bir gezegendir. Aynı buza benzer.
Bu da Neptün. Yine en soğuk gezegen gibi. Çok soğuktur. Bu cüce gezegen e, Plüton'dur. Güneşe en uzak ve en soğuk gezegendir. Ablacığım, gezegenleri tanıyorum. Ama bunlar nasıl güneşin etrafında dönerken birbirlerine çarpmıyorlar?
Canım kardeşim, Allah onları ayrı ve bir düzen içinde yaratmış. O yüzden hiç birbirlerine çarpamazlar ki.
Çok güzelmiş. Gezegenleri çok sevdim.
Eğer siz de sevdiyseniz
Kanalımıza abone olmayı
yorum yazmayı
unutmayın.
ve like atın.
Görüşürüz.